Tartışmasız. Günümüzün hastalıkları arasında kanser ilk sırada. Halk arasında amansız hastalık bilinen kanserle mücadele tıbben elbette var, fakat yalnızca tıbbi yöntem yeterli değil. Çünkü toplumsal sosyal destek boyutu da var, bazen kanser olduğunu öğrenince dünyaya küsen oluyor, bazen hastaların sosyalleşme gereksinimi oluyor, bazen de o zorlu tedavi sırasında moral ve desteğe ihtiyaç duyuluyor. İşte, o desteği sağlamak amacıyla Bursa'da kurulmuş sekiz dernek var. İlk kurulan Bursa Kanserle Savaş Derneği, bin dokuz yüz yetmiş üçte emekli Tümgeneral Mehmet Ali Büyükçakmak önderliğinde kurulan Bursa Kanserle Savaş Derneği bugün elli yaşını aştı. Derneğin onuncu başkanı olarak sekiz yıldır görev yapan Ümit Ecemiş ile sohbet ederken, dünden bugüne çalışmalarına gazeteci olarak tanıklık ettiğimiz Bursa Kanserle Savaş Derneği'nin bugününü dinledik. Özellikle Barakfakih Köyü N'den Yüksel Elitaş adlı hacı teyzenin bağışladığı Hisar Mahallesi'nde, Zeki Müren'in evinin karşısındaki binanın giriş katının gönüllülerin hizmetiyle kanser hastalarına yardım için kullanıldığını öğrenince heyecanlandık. Üstelik, evin bir odası Yüksel teyze için düzenlenmiş, o da Barakfakih'i bırakıp burada kanser hastaları ve gönüllülerle yaşamaya başlamış. Eşinin de geçmişte Barakfakih'teki meyve bahçeleri ve Yeşil'deki evini çocuk esirgeme kurumuna bağışladığını öğrendik. Hisar'daki evde kemoterapi tedavisi alan hastalar için her gün gönüllüler tarafından çorba pişirilip yaklaşık iki yüz kişiye çorba servisi yapıldığını Ecemiş anlattı. Bursa'da takipte olan kanserli hastalarla ilgili bilgi notunu da Bursa Kanserle Savaş Derneği Başkanı Ümit Ecemiş'ten öğrendik. yüz yirmi ila yüz elli arası çocuk ve yüz elli ila iki yüz arası erişkin hasta kanser takibinde. Bu rakamlar son sekiz yılda iki kat arttı. Yarın kimin başına geleceği belli değil, sosyal destek hepimizin görevi. Kanserle mücadeleye destek veren on altı kişiye ödül. Sohbetimizde, Bursa'nın onkolojide daha güzel çalışmalar yapabilecek potansiyeli olduğunu vurgulayan Bursa Kanserle Savaş Derneği Başkanı Ümit Ecemiş, çalışmalar için gönüllülere gereksinim duydukları çağrısını yaptı. ellinci yıl nedeniyle dernek ve onkoloji alanında katkı sağlayan on altı kişiye ödüllerinin dört Şubat'taki gecede verileceğini söyleyip ekledi. Bursa Kanserle Savaş Derneği hareketli günlerine dönüyor. Vali Demirtaş projeleri takipte, iki bin yirmi dörtte Bursa yatırımları ele alındı. Gazetecilikte, bin dokuz yüz seksen iki ila bin dokuz yüz seksen beş dönemi valilik muhabiri. Yedik. O yıllar Bursa Valisi olan rahmetli Zekai Gümüşdil'i yakından izledik. Kabullerinde bulunduk, ziyaretlerine katıldık, toplantılarını izledik, peşinden köy köy gezdik. En çok, yılda iki kez yapılan İl Koordinasyon Kurulu toplantılarına önem verirdi. Tüm daire müdürlerinin katıldıkları ve yatırımlarının gerçekleşme oranlarıyla planlanan projeleri anlattıkları toplantıları bizzat yönetirdi.
Biz de o toplantıları izleyip haber dosyaları hazırlardık. Bursa Valisi Mahmut Demirtaş da devlet adına koordinasyona önem veriyor ve benzer bir tarz var. Nitekim kaymakamlar, belediye başkanları, sivil toplum örgütleri, yatırımcı kuruluşlar, bölge ve il müdürleri katılımıyla yaptığı toplantıda, iki bin yirmi dördün ilk altı ayındaki Bursa yatırımları ve projelerini takibe aldı. Yol medeniyettir ama Bursa yolları ödeneksiz. Karayolcuların çok önemsediğimiz bir sözü var, yol medeniyettir derler. Gelin görün ki, Ulaştırma Bakanlığı iki bin yirmi dört yatırım programında Bursa'nın yolları için ayrılan ödeneği görünce, insanın boynu bükülüyor. Örneğin, Dağ yolu dışında yeni bir projenin yer almadığı Bursa'ya bir nokta altı milyar lira ödenek ayrılmış. Bursa'nın dörtte biri nüfusa sahip Trabzon için ayrılan ödenek iki nokta bir milyar lira. Gel de üzülme. Kentsel dönüşüme zafer vaadi, dört yüz doksan beş bin binayı yıkıp beş yılda teslim edecek. Her şey ortada. Deprem riski yaşayan Bursa, ne yazık ki kentsel dönüşümde hızlı adımları atamıyor. Görünen o ki, seçim gündeminin başında Bursa'nın kentsel dönüşümü için formüller ve vaatler yer alacak. Zafer Partisi Büyükşehir adayı Bayram Kazancı da ilk isim oldu. Bursa'nın yaklaşık dokuz yüz elli bin konutunun yüzde elli beşi, yedi ve üstü şiddetinde depremde yıkılır. Yıkılma ihtimali çok yüksek daire sayısı dört yüz doksan beş bin. Hesabı şu: dört yüz doksan beş bin binayı yıkıp yeniden yapmanın maliyeti yaklaşık yirmi beş milyar dolar. Kentsel dönüşümden aynı ölçekte daireler için elde edilebilir gelir ortalama yirmi bir milyar dolar. Vaadi şu: yıkılan her daireye karşılık aynı yerden aynı metrekare daireyi ücretsiz vereceğiz. dört yüz doksan beş bin daireyi yıkıp beş yılda teslim edeceğiz. Bunu da Bursa'daki üç bin müteahhide işi bölüştürerek yapacağız. Mesajı şu: tarihin en büyük yıkım ve yapım seferberliğini gerçekleştireceğiz. Erkan Aydın tarzı, mahallenin çocuğu gibi samimiyet. Yıldızı, Da Der Genel Başkanı olarak parladı. Erkan Aydın üç dönem C H P Bursa Milletvekili seçildi. iki bin on dört ve iki bin on dokuzda iki kez C H P'nin Osman Gazi adayı oldu. Adaylığı erken açıklandığı için erken başladığı saha çalışmalarında, vatandaşla ilişkilerine samimiyet yansıyor. C H P Osman Gazi İlçe Başkanı Cengiz Çelik'ten le gittiği Küçükbalıklı'da pazaryeri fotoğrafları da, mahallenin çocuğu gibi izlenimi veriyor.